Düzce Anıt Park Meydanı'nda Trabzon kültürünün tanıtılması ve yaşatılması için 3 yıldır yapılan Düzce Hamsi Festivali'nin ikinci gününde katılanlara Trabzon'un ünlü yemeği kuymak ikram edildi. 5000 kişilik hazırlanan kuymak, hazırlanan kocaman tencerede alana getirilerek festivale gelen vatandaşlara ikram edildi. Kuymaktan almak isteyenler ise uzun kuyruklar oluşturdu. Festivalde ayrıca Düzce Belediyesi Mehter takımı da mini bir konser verdi. Konsere vatandaşlar yoğun ilgi gösterirken Mehter takımının çaldığı marşlara da eşlik ettiler.
Etnik köken açısından çok zengin olan bir bölgede yaşıyoruz. Bunun için bu bizim zenginliğimiz. Hep bir arada olabilmek. Düzce vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Düzce'ye hayırlı olsun diyorum. Üçüncü Hamsi Festivalimiz. Dün açılışımız lahana çorbası ikramımızla başladı. Bugün de
Yelkenler dikilecek, yelkenler dikilecek, yelkenler dikilecek, dağlarda çekilecek.
Yaşasın. Delikanlım, işaret aldığın gün atandan, sen yürüyeceksin, yürüyecek millet arkandan. Ya!